Kaybettiklerini bileğinin hakkıyla geri aldın. Çok etkilendim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim ama bu bir yarış değildi, şirket için her şey.
Ortaklığınızı mı kutluyorsunuz? Ne güzel bir ikili oldunuz böyle.
İşlerin senin zaferinle sonuçlanmasında küçük bir payım olduğu için ben de çok memnunum.
Ne demek istediğini anlamadım.
Ah, biliyorum, biliyorum. Yerin kulağı var. Benim odamı da dinletiyor musun yoksa?
Ne?
Erdal'ın bu işleri sadece kendisi için yaptığını söyleme. Sakın haberim yok deme bana.
Sen neden bahsediyorsun Sude?
Ah, gerçekten haberin yok.
Neler olduğunu bana anlatacaksın.
Asım Bey.
Son yaşananlardan sonra çok şaşkınım.
Ah, inanın ben de. Ama hiç sesimi çıkaramadım ki. Erdal'la Ender'in birlikte hareket ettiklerini sanıyordum. Aranızda kalmak istemedim. O yüzden size de bir şey söyleyemedim.
Ender'in hiçbir şeyden haberi yoktu. Her şeyi öğrenir öğrenmez gelip bana anlattı.
Çok talihsiz oldu, çok. Odanızdaki dinleme cihazını buldunuz mu peki?
Evet.
Ben duyacaklarımı duyduktan sonra tabii.
Maalesef. Maalesef.
Artık Faruk'la Sedef'in birlikte olmasını istediğinizi biliyorum.
Sedef'in bundan haberi yok. Lütfen Sude. Ben bunu düşünürken Faruk'la Sedef'in arasında gerçekten bir ilişki olduğunu sanıyordum. Sedef'in burada kalıp kendine çeki düzen vermesi için Faruk'un etkili olacağını düşünmüştüm.
Doğrusu gelişmeleri ben de merak ediyorum. Bekleyip göreceğiz.
Sen akıllı bir kadınsın. Beni kızıma karşı mahcup etmeyeceğini umuyorum.
Merak etmeyin. Bildiklerimi Sedef'e anlatmayacağım. İsteseydim çoktan yapardım bunu. Siz benim bu şirketteki en değerli müttefikimsiniz Asım Bey. Sizi asla kaybetmek istemem.